Bu arada Kastamonu Spor'un da Fahri yöneticisi mi oldu? Taraftarı oldu. Sevgili dostlar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinizi saygıyla saygıyla selamlıyorum. Tabii Mehmet kardeşim Kastamonu milletvekili dedi ama ben bu işten çok muzdaribim. Muzdaribim derken tabii koca İstanbul ve koca İstanbul'daki Kastamonular, bir de Kastamonu'daki Kastamonular bir milletvekili olmak hakikaten yetmiyor. Ee, bu kadar kalabalık bir nüfusa en aşağı iki üç tane İstanbul'dan milletvekili olması gerekiyor. Çünkü Mehmet kardeşimin söylediği gibi Sivas'tan sonra ikinciyiz ama zaman zaman bu dernek toplantılarında hep dile getiriliyor. İşte niye Kastamonu'dan çok belediye başkanı yok, niye milletvekili yok diye. Ben de hep zaman zaman şu soruyu soruyorum. Peki talip olan var mı diye. Talip olan da yok. Yani talip olmadıktan sonra ve bu işe emek vermedikten sonra, gayret etmedikten sonra kimse artık eskisi gibi değil bu işler. Kimse kimsenin kolundan tutup da aa ya sen işte Kastamonluymuşsun ya da sen şuralıymışsın, hadi gel senin milletvekili yapıverelim ya da belediye başkanı yapıverelim. Yani böyle bir devir artık yok. Belki çok eskiden mevcutmuş ama şimdi artık böyle bir devir yok. Onun için de bu işe önce talip olmak lazım. Bu işte gayret göstermek lazım. Sayıyı da artırmak lazım. Mesela zaman zaman söylüyorum. İşte Giresun'dan, Rize'den, Trabzon'dan İstanbul'da milletvekili aday adayı altmış kişi civarındaydı. Bunlardan altı tanesi milletvekili oldu. Kastamonu'dan da İstanbul'da on kişi adaydı. Kastamonu hemşehrilerimizden bir tanesi milletvekili oldu. Talep altmış yetmiş kişi, seksen kişi, yüz kişi olursa içinden hiç olmazsa üç beş kişi milletvekili olabilir. Belediye başkanı olabilir, yani ilçe belediye başkanı olabilir. İşte hangi partiden olursa olsun, illa AK Parti olması şart değil. Diğer partilerden de bu adaylıklar, talepler olursa o zaman sayı daha da çok artacak demektir. Bir de tabii tek olduğum için maşallah Kastamonu, İstanbul'da e, dört yüz elli beş yüz tane sayı değişik olmakla birlikte tam sayıda belli değil herhalde. Kastamonu ilçeleri ve köyleri, dernekleri var. Sağ olsun hepsi de davet ediyor ama zaman zaman kırgınlıklar da oluyor. Çünkü ben bunların hepsine gidemiyorum. Gidecek vakit de yok. Yani dört yüz beş yüz tane derneğe Her programına katılabilmek çok da mümkün olmuyor. E, günler yetmiyor çünkü. İşte mesela şimdi yaz geliyor, piknik mevsimi başlıyor. Her gün iki üç yerde bizim hemşehri derneklerimizin piknikleri oluyor. Ancak biz bir tanesine gidebiliyoruz. Onun için bu sayı artarsa, yani içimizden talipliler artıp da bu işe gayret gösterip de Kastamonu sayısı artarsa biz de herhalde biraz daha rahat edeceğiz diye düşünüyorum. Tabii böyle birlik beraberlik içinde olmak hakikaten çok güzel. Bu dayanışma içinde olmak da çok güzel. Dünyanın da bin türlü hali var. Hemşehriler birbirlerine her zaman destek oluyor. Türkiye'de zaten bir sürü problemin doğmamasının en büyük sebebi hemşericiliğin, hemşeri derneklerinin ve hemşericiliğin insanları bir arada tutabilmesi, birbirine destek olabilmesi, birbirine yardımcı olabilmesi. İşte nedir? Kastamonlu bir hasta olursa ya da hem yani Kastamonu ilçeleri, köylerinden bir hasta olursa hemen işi hallediliyor. Ya da işte öğrenciler var, onun burs meselesi hallediliyor. İşte ticaret erbabı var, bakıyoruz bir şey alacağımız zaman ya Kastamonu hemşerimiz var mı diye ticarette bir faydası oluyor. Onun için bu ilişkileri sıkılaştırmakta son derece fayda var diye düşünüyorum. Bir de birazcık da siyaset yapayım. Tabii son günlerde, hatta son birkaç aydır işte durmadan barış lafı e, ediyoruz. İşte bir kısım insan da vay işte bunlarla barış olmaz da şöyle olur böyle olur diye laflar ediliyor. E, her gün basında, televizyonda e, siyasetçileri dinliyoruz. Kavga kıyamet kopuyor. Ben yalnızca şunu söyleyeceğim. Yunanlılar geldi, ta Ankara'nın kapılarına kadar dayandı, Ege'yi işgal etti. Bugün onlarla dostuz. Dünya Savaşı'nda Almanlar, İngilizler, e, Fransızlar hepsi birbirine girdi. Bugün hepsi dostlar. Almanya'da Hitler Nazizmi, işte Yahudileri kıtır kıtır kesti, gaz odalarında yaktı etti. Bugün İsrail'le Almanya dost. En azından görünürde birbiriyle hırgür etmiyor. Bizim de paylaşamayacağımız hiçbir şey yok. Onun için kavga gürültü etmemize de gerek yok. Barış ortamı Türkiye'yi daha da uçuracaktır diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Afiyet olsun.